doksanlı yılların popüler dizisi Friends'te rol alan Mike Hagerty, altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Friends ve Someone, Somewhere dizileriyle tanınan Amerikalı oyuncu Mike Hagerty, altmış yedi yaşında yaşamını yitirdi. Ölüm nedeni henüz belli olmayan oyuncu, bir döneme damgasını vuran ve etkisi hala devam eden kült dizi Friends'te bina görevlisi rolünde oynamıştı. Oyuncunun Somebody Somewhere dizisinden rol arkadaşı Bridget Everett, yaptığı sosyal medya paylaşımında, "Mike'la tanıştığım anda onu sevdim. O çok özel biriydi. Sıcak ve komikti ve hiçbir yabancıyla tanışmadım," dedi. Paylaşıma yorum yapan Sex and the City yıldızı Sarah Jessica Parker da oyuncunun ölümü için, "Korkunç bir kayıp. Onu çok özleyeceğim," ifadelerini kullandı. Oyuncunun Friends'te Rachel'ı, Jennifer Aniston, ağlattığı ve Joey'e, Matt LeBlanc, vals yapmayı öğrettiği sahneler, oyuncunun dizideki en unutulmazlar anlarından birkaçı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.